Su metreküp fiyatının gelişimi. Evet arkadaşlar, bunu önce özellikle Ankara halkının mutlaka duymasını istiyorum. Yani böyle bana ikide bir proje, proje, proje hani ne yaptın denip de proje adına yapılan bir sürü çöp proje var. Onları da cevap bölümünde tek tek fotoğraflarını göndereceğim. Devasa paralar ödenmiş ve kullanılmıyor. Ne amaçla yapıldığı da belli değil. Suyu iki bin beş ile iki bin on sekiz yılları arasında ortalama bir nokta altmış dolara satmış bu belediye. bir nokta altmış dolara su satmış, yirmi üç buçuk. Biz şimdi sıfır altmışa satıyoruz. Bakıyoruz tweet atılıyor, suya zam yaptı belediye. İşte rakam ortada arkadaşlar. Bunun dökümü var. Arzu eden arkadaşa dökümünü verebiliriz. iki bin beş iki bin on sekiz yılında insanların en hayati ihtiyacı olan suyu bugünün parasıyla yirmi üç buçuk liraya satmışlar. Bu paralar ne olmuş? Çöp projelere gitmiş. E, altyapının hepsi bitmiş olsaydı şu anda Polatlı'nın suyu gitmiş olurdu. Çubuğunki yapılmış olurdu. Gölbaşı Mamak yapılmış olurdu. Tamamı yapılmış olurdu değil mi? Bir tane açıktan akan kanal kalmazdı. Ama her belediye başkanı önceliği farklı. Bu çok önemli ve Ankara için bir ibret vesikasıdır. bir nokta altmışa su satmak. Devam edelim. Seçim öncesi yapılan indirimle ilgili muhtemelen sorgu soracaklar. Çünkü maliyetin altında bir indirim yapmışsınız diye. Bizim de bizle ilgili de şunu söylediler. E, sosyal yardım alanlara yaptığımız indirimi de bize soracaklarmış, bunu yapamazsınız diye. Şimdi suyu pahalı satmışız. Geliyoruz sayaçlara. otuz bir dolar mekanik sayaç satış. Kartlı sayaçta iki yüz beş dolar, üç yüz dolara sattılar diye biliyorum. Yani üç yüz dolara biliyorsunuz çok kartlı sayaçlarla ilgili şeyler, tartışmalar yapılmıştı. Şu anda da kartlı sayaç bizde bin lira, altmış yedi dolar sadece. üç yüz dolar falan değil. Mekanik sayaçta yüz doksan altı nokta beş lira. Bunu da duyurmuş olayım. Yani eski dönemlerde vatandaşa hizmet ederken hep pahalı yapılmış.